Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Galatasaray kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir yapacağımız şimdiki maç Konya maçı olacak. Konya'yı kendi sahamızda ağırlayacağız. Bakalım ee, iyi sonuçlar elde etmek istiyoruz bu etapta. Bakalım iyi sonuçlar alabilecek miyiz? Ee, videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Ve Konya maçına geçiyoruz şimdi de. Aynı zamanda Zaniolo da ilk maçına çıkacak. O da sakat olduğu için e, oynayamamıştı. O yüzden ilk maçına çıkacak. Bakalım nasıl bir performans gösterecek, merakla bekliyoruz. Maça başladık. Bu arada hemen bakacağım. İlk dakikaları Abdülkerim Bardakçı eski takımına golü atıyor. bir sıfır öne geçiyor Galatasaray. Hem de ilk dakikalarda golü buluyor. Çok iyi, enteresan bir şekilde. Kerem, Dubois, Dubois gidiyor. Abdülkerim, Sergio Oliveira, Kaan Ayhan, Sacha Boey. Sehiç kurtardı. Kerem, Dubois tekrar. Icardi, Icardi. Icardi golü attı ama offside. Calvo. Torreira. Torreira atamadı. Sehiç. Sergio Oliveira. Şimdi Zaniolo. Zaniolo'dan Mertens. Mertens. Kaçırdı Mertens. Ne yapacağız? Şöyle yapalım. Belki şöyle bir değişik bir taktik yapabiliriz. Ha. Aslında solda oynar belki Kaan Ayhan ya. Oynarsın bence. Oldu, oynar. Kerem yerine Barış Alper sen gir. Zaniolo, Zaniolo sen Zaniolo'yu biraz rahatlatalım. Gomis sen de gir. Gomis girsin, Mata girsin. Başka kimse girmesin zaten, böyle oynayalım. Şöyle.
Torreira'yı değiştiremedik. Torreira kaldı. Kaan, Barış. Şimdi Abdülkerim. Sacha Boey, Barış. Top az farklı dışarıda. Sergio Oliveira. Şimdi Barış'a gelmedi. Tekrar Sergio Oliveira. Pası Torreira, Sehic. Muslera. Hemen uuu, Ahmet Oğuz kırmızı kart görecek. Evet, Konya on kişi kaldı. Ve maç da bir sıfır bitiyor. Galatasaray bir sıfır kazanıyor. Tebrik ediyoruz. Gönül isterdi ki daha fazla farkla maçı bitirelim ama bu, bu da iyi bir sonuç diyebiliriz. İlk dakikadan e, sonucu belirledik. Tebrikler. İnşallah devamı da gelir. Evet, şimdi de Gaziantep deplasmanına gideceğiz. Bakalım Gaziantep maçı nasıl olacak? Evet, maça başladı Galatasaray. Abdülkerim, The Boy, Tek Abdülkerim, Erkan, Kerem, Sergio. Günay kurtardı. Merkel. Uf. Maxim, Maxim bir sıfır öne geçti Galatasaray. Yok, bir sıfır öne geçti Galatasaray diyorum. Gaziantep öne geçti ya. Kafam karıştı. Abdülkerim, Sergio, Kazımcan, Berkan, Mata, Kerem, Kerem vurdu gol. bir bir oldu Galatasaray. Mata'nın asisti. Maxim. Aradan seken top, aman aman. Çok iyi. Maxim. Jevtovic. Sagal. Merkel. Merkel Okan kurtardı. Berkan. Berkan. Berkan'a faul var. Hakem penaltı noktası işaretliyor ve penaltıyı veriyor. Topun başında Sergio Oliveira var. Sergio Oliveira atıyor. iki iki bir öne geçiyor Galatasaray. Mata ve Abdülkerim topu dışarı çıkarttılar.
Kazımcan. Şimdi Mata, Sergio, Rashica, Dubois kaçırdı Dubois. Evet, şimdi bir sıfır geriye düşüp iki bir galip biz. Merkel, Rashica, Rashica. Rashica gidiyor Mata, Mata'dan Gomis, Matefimi Gomis. Bafetimbi Go. Biz diyecektim, offside. Aman Rasim duymasın, Rasim görmesin ve Bate, Bafetimbi Gomis. Bu sefer atıyor Gomis. Sergio Oliveira, Abdülkerim, Kazımcan, Berkan Kutlu, tekrar Abdülkerim. Nelson'a verdi. Nelson'dan Oliveira, Berkan. Berkan'dan Kerem. Kerem Bafetimbi Gomis. dört yapıyor Bafetimbi Gomis. Evet, oyuncu değişikliklerimizi de yapalım bu arada. Evet, baş. Zaniolo, Baran ve Emin oyuna girdiler. Lucas Torreira. Oyunda Sacha Boey, sen de gir. Tamam. Şimdi Günay. Kazımcan. Kerem'e verdi. Kerem'den Baran'a. Baran. Boy. Torreira, Baran. Torreira dışarıda. Maxim. Onurhan attı Onurhan. dört iki oldu. Sacha Boey. Ortası Bafetimbi Gomis kaçırdı. Evet, maçın sonucu Gal- Galatasaray dört iki yeniyor. Gayet başarılıyız. Tebrikler. dört iki net bir skorla yolumuza devam ediyoruz. Evet, bir derbiyle daha yine karşı karşıyayız. Bu sefer Beşiktaş'a karşı oynayacağız. Beşiktaş'tan üç puanla ayrılmak istiyoruz. Kendi sahamızda oynayacağız. Dubois, Mertens, Sergio Oliveira, Icardi.
Mauro Icardi. Yine offside verdiler Allah'ım ya Rabbim ya. Hemen insanı hemen iki dakikada moda sokuyor. Abdülkerim direkten döndü. Berkan Mertens. Nelson Boy. Zaniolo. Duboy. Duboy'dan Kerem. Kerem ortası kafa ve gol Icardi. bir sıfır Icardi. Sacha Boey. Nelson, Berkan, tekrar Nelson, Sergio Oliveira, Abdülkerim, Berkan Kutlu, Sergio Oliveira, Zaniolo kaptırdı şimdi Abubakar, Cenk, Masuaku, Zametovic, Abubakar, top dışarıda, güzel. Güzel, hep dik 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 dik, hep dik böyle havaya dik hep. Rachid Ghezzal ortaya gelmeden Zaniolo'ya da gelmedi. Evet. Şu Zaniolo'yu biraz şuraya çekeceğim. Burada oynatayım biraz. Bakayım belki böyle daha etkili oynayabiliriz. Çünkü Zaniolo'dan faydalanmak istiyorum. Nedense Zaniolo'dan çok böyle elektrik şey alamıyorum. Ee, çok böyle ekstra bir fayda sağlayamıyorum. O yüzden böyle bir yolu tercih ediyorum. Rachid Ghezzal, Valentin Rozier. Valentin Rozier, Tayyip Talha, şimdi Cenk. Rachid Ghezzal'a gelmeden çok güzel. Gedson, Tayyip Talha. Roman Saiz. Hazanmetovic çok güzel. Şimdi Muslera, Emin. Gedson Fernandes. Gedson attı. Eski takımına karşı atıyor Gedson. bir bir yapıyor durumu. Şimdi Ghezzal. O değil de bir türlü derbi kazanamıyoruz. Ya nasıl olacak bu iş bilemiyorum. Sergio Oliveira ve gol! Mauro Icardi. Icardi attı yine golü. iki bir yapıyor durumu. Şimdi oyuncu değişikliği yapacağız yine. Bafetimbi Gomis. Bir.
Gomis yine de gol atıyor. Muslera, Barış, Barış Alper, Yusuf, Yusuf, Yusuf'tan mı? Mert kurtardı. Sacha Boey, Zaniolo, tekrar Sacha Boey, Sergio Oliveira, Emin, Kaan Ayhan, Berkan, Kaan Ayhan, ortası, Sacha Boey, Kaan Ayhan, Sergio Oliveira, Boy, Barış Alper, vuramadı Barış Alper. Sergio Oliveira şimdi köşe vuruşunu kullanacak derken iki bir bitiyor durum. iki bir bitiyor maç. Maçımız iki bir bitti. Galip geliyoruz. Galip gelmeye devam ediyoruz. Bravo takım. Tebrikler. Ve günün son maçı Ankaragücü maçıyla devam ediyoruz. Zaniolo'yu bu sefer ben şurada oynatayım diyorum. Çünkü e, baktım kanatta fazla verim alamıyorum kendisinden. Şöyle oynatırsak belki Zaniolo'dan daha fazla faydalanırız, bilemiyorum yani. Pedrinho, aman aman diyeyim, aman diyeyim. Sergio Oliveira, Hasan Ali, Rashica, Rashica, Rashica. Hazır Kazımcan'a, Kazımcan'a Sergio Oliveira, şimdi Rashica, Icardi, Icardi. bir sıfır Icardi. Söktü aldı topu. Kazımcan, Mertens, Kerem, Kerem vurdu gol. iki sıfır. Radakovic, Radakovic, Malkoit, şimdi Sov, Ali Sov. bir bir oldu. Durum çok kritik. Sergio Oliveira. Şimdi Rashica. Tekrar Sergio Oliveira. Şimdi Kazımcan. Torreira. Sergio Oliveira. Nelson. Nelson'dan Kaan. Kaan'dan Boy. Boy'dan Icardi. Gökhan kurtardı. Ah, kaptırdık topu. Kaptırdık. Çok kötü oldu. Pedrinho yapma Pedrinho. Güzel. Şimdi Kerim Bardakçı ne girdi?
Evet, iki bir şu anda öndeyiz. Kazım. Kazımcan. Kazımcan tekrar aldı. Abdülkerim. Nelson. Nelson Abdülkerim. Mitchia, Yunus. Icardi yine. Yine Icardi, yine Icardi. Boş geçmiyor derken offside. Erman Rasim Ozan Kütahyalı izlemesin. <laughs> Evet. iki bir kazanıyoruz bu maçı ve böylelikle e, videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. E, videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.